Tamam, birazdan orada olurum. Hı hı, sahilde.
Bugünkü programın ne Valide Sultan?
Ne zamandır jogging yapmıyorum. Bugün başlayacağım.
Sonra?
Çınar o parayı ödeyecek Ekrem. Lütfen benim kafamı karıştırmaya kalkma.
Hayranım sana. Rahmetli annem boşuna ters olduğunu siz demezdi. Eğer bir de erkek olsaydın bütün dünya önünde titrerdi.
O dünyayı ben kadın olarak da titretiyorum.
Doğru. Peki iktidarını yeniden kurmak için Çınar'la neyin pazarlığını yaptın?
Ben taşra tüccarı değilim. Pazarlık yapmam.
Günaydın.
Aa, saat o kadar oldu mu?
Günaydın.
Yeşim kalkmış.
Saat erken. Uyuyamadım.
İsabet olmuş. Nasıl geçti yemek?
İyi.
Neredeydiniz yemeği?
Nerede olacak? Lale ile Çınar'ın kaldığı rezidansta.
Daha ne kadar oturacaklar orada?
Çınar ailesiyle tüm bağlarını koparmış görünüyor.
Nasıl yani?
Birbirlerini posta koymuş gibiler yani.
Ben demiştim. Oğlan o parayı verirse büyüktür. Ama bu biraz sıkar. O aile bu evliliğe izin vermez. Sonunda senin damat aşkı uğruna tahtından inip beş parasız ortada kalıverir. Anlayacağın bu işin bize bir hayrı dokunmaz.
Bitti mi Ekrem? Ben gidiyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Muratcığım, tempoyu biraz hafifletelim. Bugün kafam yeterince yoğun.
Merak etmeyin Zümrüt Hanım. Her zamanki tempomuzun altında koşuyoruz. Bu ritim iyi mi?
Şahane.
Zümrüt Hanım. Merhaba Zümrüt Hanım.
Merhaba.
Ben Necip Ilgaz. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Mühim bir konuda konuşmak istiyorum sizinle.
Şimdi mi?
Şimdi.
Zümrüt Hanım, ben ileride sizi bekliyor olacağım.
Ben sana yetişirim Muratcığım. Evet, sizi dinliyorum.
Merak etmeyin. Diyeceklerim kısa. Malumunuz, çocukların evliliğini ne siz ne de biz tasvip ediyoruz.
Biz hoşgörülü ve medeni bir aileyiz. Sizin kadar katı değil.
Belli.
Benimle bu şekilde konuşmaya nasıl cüret edersiniz?
Ya siz? Siz bizden bir servet isteme cesaretini kendinizde nasıl buluyorsunuz?
Ben kimseden bir şey istemedim.
İstemeyin zaten. Boşuna da umutlanmayın. İki aile geceyle gündüz kadar farklı birbirinden. Gün geceye kavuştuğunu sanır. Aldanır. Diyeceğim bu evlilik bitsin. Parayı pulu da unutun.
Yoksa...
Yoksa pişman ederim sizi. Pişman olursunuz Zümrüt Hanım.
Annen sana karşılık oğlumdan 20 milyon istedi. Haberin var mı küçük hanım? Annen seni sattı.